When it comes to TikTok challenges, we can't.
Tuvalette biri mi var? Uzun sürer mi? Bir dakika.
Did I do?
Hadi.
Looking good, Julie.
Bir dakika dedim.
Uh, freshly painted lips pose the.
Lütfen ama acil durum.
It's a rubber band for the.
Böbreklerim patlayacak. Nick gerçekten şu sabırsızlığını yenmeli. Yeter. Hiç çıkmayacak anlaşılan. Ama onu nasıl dışarıda tutacağımı biliyorum. Berbat bir slime şakası geliyor. İşte geliyor. Girebilirsin kanka. Arkadaşlarını iğrendirmek mi istiyorsun? Önce streç film sar. Klozet halkasını indir. Şimdi sıra slime'da. Ee, bu sanki şey gibi görünüyor. Yani anladın sen. Bu harika bir his. Çıksam iyi olur. Gösteri zamanı. Pekala. Aa, bu da ne? Aa! Tutmayın beni. <laughs> Hiçbir şey eve yepyeni bir bilgisayar getirmenin mutluluğunun yerini tutamaz. Masama tam uydu. Oo, parlıyor resmen. Birlikte çok eğleneceğiz. Önümüzde uzun bir gün var. Dur, şuranı düzelteyim. Her zamanki gibi ışıldıyor. Hey bilgisayar bey, bugün bayağı tozlusun. Sana özel bir şey getirdim. Yoksa bunu mu tercih edersin? Burası tam uygun. Hey, burada biraz çalışabilir miyim? Hayır, çok meşgulüm. Uzun sürmez. Hayır dediysem hayır Bella. Şimdi git buradan. Evet, böyle daha iyi. Kimse elini değerli bilgisayarına süremez, değil mi? Görürüz. Bu sahte ekran onu korkutacak. Çok kolay oldu. <gasps> Yazık, keşke patlamış mısırım olaydı. Ve son bir dokunuş olarak... Steven! Aa! Bella, geliyorum. Ne? Küçük bir kaza oldu. Ne? Yo. Neden tanrım, neden? Bilgisayarım. <laughs> Böyle bir zamanda nasıl gülebilirsin? Gözyaşlarını sil. Bu sadece bir ekran koruyucu.
Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmadım. Aa, şimdi ödevimi hazırlayabilir miyim? Ama bir çizik olursa yemin ederim bu devasa bir hata olur. Of ya, hiç kalmamış. Günaydın Lili. Oo, kitap fuarı bugünmüş. Hiçbir şey dikkati dağılmış bir arkadaşa benzemez. En iyi şaka kurbanları böyleleridir. İşte ters giyilmiş kapşonlu sweatshirt numarası geliyor. Tersine döndür ve kollarını geçir. Kapşon en önemli kısmı. Şimdi tuzağa düşmesini bekleyelim. Bu sabah açlıktan öldüm. Şimdi de süt koyayım. Aa, ne? Bitmiş mi? Kevin! Bana süt verir misin lütfen? Kevin! Aa, tamam, kendim alırım. Kevin? Aa! Aa! Senin derdin ne ya? Buyur değerli sütünü. Manikür akşamı tüm hızıyla geçiyor. Aa, ne egzersizdi ama. <laughs> Yine mi manikür? Oo, çok kabasın Kevin. Bu çocuk görgü kurallarını ne zaman öğrenecek ya? Öğrenmesinin zamanı geldi. Evet. Umarım biraz bakıma hazırsındır. Bayağı ağda vaktin gelmiş. Kişisel alan diye bir şey duydun mu hiç Lili? Şimdi ne olacak? Bundan tek çıkış yolu var arkadaşım. Of ya. Yara bandı gibi çekiver. Bacağım! Tüyleri diken diken eden bir durum gerçekten de. Tırnaklarımıza dönelim mi artık? Bazıları diğerlerinden daha fazla korkar. Ama... Aman tanrım tak! Bu gerçek değil Lana. Ama... Ay! Oh, çok korkuyorum. Bu film bana kabus gördürecek. Umarım biraz uyuyabilirim. Güvenli sıcacık yatak gibisi yok. Ama herhangi bir ses güvenlik hissini yok ediverir. O da neydi?
Aptal süpürge. Belki biraz eğlenebiliriz. Kevin kendini çok cesur sanıyor ha? Şunu bir teste tabi tutalım mı? Bu şaka müthiş olacak. Hey Kevin, yardım et. Lana, film seyrediyorum. Peki, geldim. Ne? Aa! Lana sen iblis tarafından büyülenmişsin. Aman tanrım. Vücudun. Kevin yardım et. Lana çok korkuyorum. Kevin. Süpürgeye dönüştüm. Yüzün. Ah, ah, ah. <laughs> Bu gördüğüm en kötü şaka. Bunu sana ödeteceğim. Çamaşırlarımı değiştirdikten sonra yani. Hmm, yine mi pazartesi? Ama hey, iyi görünüyorum. Selam Bay Diş Fırçası. Olamaz. İçinde hiç kalmamış mı? Şaşırmadım. Sıksam çıkar mı acaba? Hadi ama. Biraz kalmış olmalı. Ah, sadece birazcık diş macununa ihtiyacım var. Ah! Ev arkadaşıma bir ders vermenin zamanı geldi. Diş macununun kalanını neden o kullanıyor? Bu diş macunu tüpünü görüyor musun? Arka kısmını kes. Şimdi içini istediğin şeyle doldurabilirsin. Hatta harika fındıklı çikolatayla bile. Evet, iş bittiğinde açık kısmına pişirme kağıdı koy ve katla. Ve sabit durduğunda üzerine sıcak bir tüyle bastır. Yeni gibi görünüyor değil mi? Görünüşe göre Emma'nın sabahı güzel geçiyor. İnsanlar pazartesi gününden neden nefret ediyorlar ki? Diş macunu nerede? Bunu mu arıyorsun? Şapşal kız. Bunu mutlaka duymalıyım. Ne sıktığına bakmıyor bile. Bu diş macununun tadı çikolataya benziyor. Ha? Aa! İşe yaradı. Lana! Onu yavaşlatmam lazım. Aa! Oo! Oo! Ona bunu ödeteceğim. Ha, aslında tadı bayağı güzelmiş. Hmm. Galiba iyi yapmış. Vay canına, Sofya'nın makyajı müthiş görünüyor. Belki malzemelerinin birazını aşırabilirim. Ay! Hey!
Pardon. Düşürmek istememiştim. Belki makyaj malzemelerinde sorun yoktur. Aa, mahvolmuş. Ortalıkta batmış. Çok üzgünüm Sofya. Elimin haline bak. Hemen dönerim. Bir dakika. Lily bekle. Önce bir çişimi yapayım ha? Ona bunu ödeteceğim. Bu kalıp sabunu görüyor musun? Birazdan ojeyle kaplanınca işe yaramaz hale gelecek. Sabuna benzer yanı kalmayacak. Şimdi ellerini yıkamaya çalış bakalım Lily. Bana şaka üstadı diyebilirsiniz. Banyo senin canım. Bu şey de insanın eline yapışıp kalıyor. Ne? Bu şey niye köpürmüyor? Benden önce buraya Sofya girmişti. Evet, bunu kesin o ojeledi. Ah. Temizlik mi yapıyorsun Kev? Bir yandan da şarkı söyleme alıştırması yapıyorsun anlaşılan. Ay ne utanç verici. Kevin, sesini biraz dinlendirsem mi acaba? Öf ne sıkıcı. Bitti. Temizlendi işte. Şimdi sıra tabaklarda. Selam millet. Karşınızda D J Kevin. Vay canına.
New sound.
Bunun hayal gücü de fena coştu ha. Bu çenesini kapatır. Baksana. Ne? Biraz sessizlik istedim sadece. Tamam çıkardım bak. Sadece temizlik gününü biraz neşeli hale getirmeye çalışıyordum.